Ekranları karşısında bizi izleyen değerli izleyicilerimiz, biz Konya'da Günay Asansör'deyiz. Yanımızda yeni girişimci, bu sektörde çok uzun zamandan beri aslında faaliyetlerini sürdüren fakat şu anda yeni dükkanında karşı karşıyayız ve kendisini tanımak için hemen mikrofonu uzatıyorum. Gökhan Bey, neler yapıyorsunuz? Kendinizden biraz bahseder misiniz?
Tabii ki. 1998 Konya Meram doğumluyum. 13 yıldır bu sektörün içerisindeyim. Sülalem de bu işi yapıyor benim. 1987'den beri biz bu işi yapıyoruz. Burayı yeni açtık. Ben genç girişimci olarak burayı açtım. Faaliyetlerimizi burada göstermeye başladık. Konya'da yeni bir ismiz ama yaptığımız işlerle tabii büyümeye çalışıyoruz.
Peki Gökhan Bey, tam olarak faaliyetleriniz nelerdir? Biraz bahsedebilir miyiz? Nasıl hizmetler veriyoruz?
Tabii. Konya'da şu anda rakibimiz çok ama biz herkes gibi arıza, bakım, revizyon ve montajla ilgileniyoruz. Yalnız bizim önceliğimiz bakımdan ziyade hani montaj olarak söyleyeyim. Montaj sıfırdan kurulum yapıyoruz. Bakımdan ziyade montajla ilgileniyoruz. Tabii ki şu anda mesela rakiplerimiz arasında en hızlı hizmeti veren sektörlerden biriyiz. Yeni sektör olmamıza, yani yeni çalışan, yeni iş yeri olmamıza rağmen hizmet ağımız çok aşırı fazla. Konya'nın dört bir yanında hizmet ağımız olduğu için rakiplerimizden tek farkımız, hatta birçok farkımız da en iyisi olarak bütün arızalara 15 dakika içerisinde 7/24 müdahale edebiliyoruz.
Şahaneymiş, çok hızlı bir şekilde çözüm üretebiliyoruz.
15 dakika içerisinde arızalara müdahale ediyoruz.
Peki sadece Konya civarı değil, başka illere de hizmet verebiliyor muyuz ya da vermeyi düşünüyor muyuz?
Başka yerlere şu anda hizmet veriyoruz, hizmetimiz var. Daha da büyüdükçe inşallah her yere şubemizi açacağız.
Çok sevindim sizin adınıza. Bol bereketli, kazançlı olur inşallah işiniz. Pekala, sizinle olan değerli röportajımı sonlandırmadan önce sosyal medya hesaplarımızı söyleyebilir miyiz? Ondan sonra ekranları karşısında bizi izleyen değerli izleyicilerimize son olarak neler söylersiniz?
Günay Asansör yeni bir kuruluş olabilir ama güvenliğe, asansörün güvenliğine sonuna kadar önem veren bir firma. Bu yüzden bizi tercih etmelerindeki en büyük avantaj güvenlikleri bize emanet. Asansörün yani canları bize emanet diyelim artık, güvenlikleri dediğim konusu bu. Herkese teşekkür ediyorum. Bizleri tercih etsinler, tercih etmelerini tavsiye ediyoruz. İsmimiz de var tabii ki sosyal medyalarda www.günayasansör.com. Günay Asansör sayfasında da ve Instagram'da, Facebook'ta her yerde aktifiz. Oradan takip edebilirler.
Bekliyoruz efendim Günay Asansör'e. Gökhan Bey güzel yüzüyle ve güzel kahvesiyle sizleri karşılayacaktır mutlaka. Sizinle olan değerli röportajımızın artık sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum röportajımız için. Efendim sizler için şehir şehir gezmeye devam ederken siz de bizi izlemeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Sevgiler.